Mescid-i Aksa acayip bir yer. Altta öyle camiler var ki Mervan Mescidi mesela yirmi bin kişilik. Başka bir cami var yirmi bin kişilik. O yüz kırk dört dönümün içinde kaç tane böyle cami var? Hep Mescid-i Aksa küllü. Ya Selahattin Eyyubi öyle güzel yaptırmış bir tane içinde. Bir minber yaptırmış, dünyada eşi yok tahtadan. Avustralyalı bir Yahudi gelmiş, vermiş ateşe camiyi bir gün. Efendim sen bütün halılar, acem halıları, kıymetli halılar, o minber, hep mihrap yandı ya. Şimdi yeniden tamir ediyorlar işte. Ya, böyle düşman ya. Böyle. Ondan sonra esas mesele Mescid-i Aksa'nın tam kıble noktası. Nasıl ki mesela Mescid-i Haram. Mescid-i Haram neresidir? Ta Harem-i Şerif Mekke'nin çıkışında polis kontrol yapıyor ya ama gavurları sokmuyorlar. Biliyorsunuz değil mi Arabistan'da? Hacca giderken falan polis teftiş yerleri var ya. Oradan ileri nedir? Harem-i Şerif, Mescid-i Haram. Ama kıble noktası nere? Kabe-i Muazzama. Mescid-i Aksa'da yüz kırk dört dönüm. Ama kıble noktası neresi? Sahra. Beyt-i Mukaddes'te bir kaya var. O sarı kubbe görüyorsunuz altından. Aslında o altından değildi. Onu Mervan yaptırmış. Emeviler yaptırmışlar falan. Sonra çok Osmanlılar da tamirat yapmışlar. Üzeri bütün Yasin-i Şerif yazılı, Çiniler, acayip eşsiz bir eser. Bu son ölen Kral Hüseyin bir hayır yapmış işte. on bir milyon dolara yirmi dört ayar altından kubbeyi sıvamış. yüz senede garantili. Firmaya garantilettirmiş. Şimdi o sarı görüyorsunuz ya resimlerde altın. O hep yirmi dört ayar altın o kubbe. O kubbenin altında ne var? Sahretü Beytil Makdis. Mescid-i Aksa'daki kaya min suhuril cennet, cennet kayalarındandır Resulullah buyuruyor. O cennet kayasını ziyaret ettik. Ondan da bir iki parça koparttım size öptüreceğim diye. İnşallah önümüzde bir ziyaret yaparız onu. Cennetten bir kaya. Bir parça. Öpersiniz onu. Aynı oldu Hacer-i Esved. Hacer-i Esved de cennetten geldi çünkü. O sahra, o kaya cennettendir. Muallak da havada. Kudretten duruyordu evvelce. Tefsirde Ruhul Beyan'da yazıyor. Altına girenlerin ödü kopuyordu. Kadınlar hamile çocuk düşürüyordu. Onun için onu beslemişler. Baktık hakikaten dolma yerleri belli yani alttan. Tabii çok asırlar evvel yani şey etmişler ama o mukaddes kaya. Gök kapısı onun hizasında, gök kapısı. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe'den çıkmadı miraca. Neden? Kapıya böyle yan gitmesin diye. Mescid-i Aksa'ya geldi, o kayanın üstüne bastı, oradan çıktı. Neden? Kapıdan düz çıksın diye. Gök kapısı o hizada. Ben de o gök kapısının altında dua ettim. Size, ümmete, sohbetlere, cemaatlere, hepinizin hayırlı muratlarına, dünya ahiretiniz için. Dedim burası gök kapısının hizası ya Rabbi. Burası kapılar açık. Çok muazzam makamlar var orada ya. Kaya cennetten. Efendimizin ayak izi orada.
Bir şey zuhur etti orada. Dedik ayak izini büyük bir şey yapmışlar üstüne kubbeli Osmanlı'na falan kapatmışlar. İçinde sakalı şerifler de varmış çok. Kapalı. Yalnız elini sokabiliyorsun. Elimi soktum, sürdüm yüzüme mesela. Dedik şimdi resmini çekelim. Flaş burada patlıyor, orada patlamıyor. Allah Allah. Kaç kere denediler ya. Gizlenmiş o, onu çekemedik. Kaya mübarek, cennet kayası. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona bastı, miraca çıktı. Ayak izi de orada. Ve İsrafil aleyhisselam sura oradan üfleyecek. Biz dirilirken. Erdul Makdis, Erdul Mahşer. Mescid-i Aksa'nın vadisi mahşer arazisi. Mahşer orada kurulacak. Şimdi biz nerede mezardayız? Mesela Edirne Kapı Şehitliği'nde yatıyoruz. Nerede işte Eyüp Mezarlığı. Herkes mezarından kalkan neye doğru gidecek? Sese doğru. Çağırana doğru diyor Kur'an. Çağıran kim? İsrafil aleyhisselam çağırıyor. Sura bağırıyor. Çağırana doğru. Çağıran nereden bağırıyor? Sahradan. O altın kubbenin altındaki sahradan. Yani hepimiz mezardan kalkan Mescid-i Aksa'ya doğru gideceğiz. Ve oranın toprağı mahşer arazisine tebdil edilecek ve mahşer orada kurulacak. Cennet vadisi orada gördük, cehennem vadisi orada gördük. Tabi o vadiler tabi mahşerde değişecek tabi. Şu anda görünen yerler oralarda kurulacak. Ya Tevrat'ta da öyle yazıyor, İncil'de de. Hristiyanlara sor diyorlar mahşer burada kopacak. Yahudilere sor onlar da diyorlar mahşer burada kopacak. O da neden? Allah'ın kitapları hep birbirini doğrular ya, onları değiştirmemişler demek. Değiştirilmeyenler aynı tutuyor. Anladınız mı? Dinlerden değiştirilmeyen kısımlar da var ya, bak aynı mevzulara bakıyorum birbirini doğruluyor. O sahra mübarek kaya, altında ne var? Bir mağara. O mağaranın da adı Mağaratül Enbiya. Bütün peygamberlerin mağarası. Efendimiz orada yüz yirmi dört bin peygambere namaz kıldırdı Miraç gecesinde. Dünyada böyle bir yer var mıdır? iki yüz yirmi dört bin peygamber bir anda, hem de mübarek cesetleriyle, ruhlarıyla değil, aynı dünyadaki sağlıklarıyla orada Efendimizin arkasına saf tuttular. İbrahim Aleyhisselam arkasında, İsmail Aleyhisselam sağında, İshak Aleyhisselam solunda. Yedi saf oldular, dört saf nebiler, üç saf nebiler, dört saf rasuller. Veyahut da üç saf rasuller, dört saf nebiler. İşte Mescid-i Aksa böyle bir yer. yüz yirmi dört bin peygamberin hakikaten ruhaniyeti orada. Zekeriya Aleyhisselam'ın mihrabı, dünyada en eski mihrap. Meryem validemiz biliyorsunuz ona yer yapmıştı, dayısı Zekeriya Aleyhisselam. Mescid-i Aksa'nın içerisinde. İbadetgahları. Zekeriya Aleyhisselam onun yanına giriyordu ya, yazın kış meyvesi, kışın yaz meyvesi buluyordu ya. Nereden geliyor sana ey Meryem? Meryem validemiz acayip kadın. Alemlerin kadınlarının en üstünü. Allah ona ruhundan üfledi İsa Aleyhisselam'ı. Hep o ayetler orada tahakkuk etmiş. Zekeriya Aleyhisselam mihrabı, hep o mihrapların resmini çekti. Ondan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin imam olduğu yer peygamberlere. Mihrap orada. İbrahim Aleyhisselam'ın kıldığı yer. Bütün peygamberlerin makam. O mağara geceleri kapatılıyor. Sahra. Yatsıyı kıldık mı çıkarıyorlar bizi. Çünkü meleklere ibadete açılıyor. Gece melekler doluyor. Onun için insanlar, insanlar olursa melekler gelmiyor diye gece kapatılıyor. İbrahim Ethem Hazretleri bir gece İbrahim Ethem'i de ziyaret ettik. Bizim otelin yanındaki bir mağarada. Ya hepsi orada. Bir gece gizlenmiş mağaranın içine kitleyenler kitlemiş bunu, çıkmış dedi ki bir melekleri göreyim bakayım. Hakikaten melekler gelmiş. Tefsirde yazıyor Ruhul Beyan'da. Ama meleklerden birisi dedi ki bir insan kokusu var dedi burada. Bu gece boş değil burası. Öbür melek dedi ki İbrahim İbni Edhem'dir. Melekler birbirle konuşuyor, buna işittiriyor. Ha dedi, şu İbrahim Edhem mi dedi ya. İki senedir ibadetleri kabul olmuyor. Eyvah dedi, bak bana Allah ne duyurtacakmış meğer. Öbür melek dedi ki niye kabul olmuyor? Belh'ten gelirken dedi bir hurma aldı bir kilo, iki tane hurma hak geçti üzerine, onu yedi dedi, iki senedir ibadeti kabul değil. E bizim halimiz ne olacak? Amuduyla yuvarlıyoruz. Helal halan ver Allah'ım, senin kulun yer Allah. Ondan sonra İbrahim Edhem nasıl oldu? İbrahim Edhem öyle oldu işte. Aman dedi sabah bir açılsa da bir çıksam dedi. Doğru Belh'e kaç ay yol, adam ölmüş, oğlunu buldu. Ya oğlu diyor ki koca İbrahim Ethem'sin sen dedi. İki hurma için mi geldin? Çoktan helal olsun dedi ama sen bilmiyorsun benim başıma gelen. Ondan sonra aylar tepti, yine gitti, mağaraya kilitlendi, gece yine melekler geldi. Şimdi ibadetleri kabul oldu, hakkını sahibine verdi dediler. Ya İbrahim Ethem çok büyük zat. Padişahlıktan ayrılmıştı ya, ben size anlatıyordum onu. Cebrail Aleyhisselam'ı gördü, yazıyor. Ne yazıyorsun? Allah dostlarının listesini yapıyorum. E ben de var mıyım orada bir baksana. Senin adın ne dedi? İbrahim Ethem baktı bak. Yazmıyor burada senin adın. Eyvah ben biliyordum zaten dedi. Ama beni de dedi rica etsem en altına yazsan ki bu listedekileri seven İbrahim Ethem. Mevla'dan nida geldi. Onu en başa yaz. O da orada mübarek. Makamları, tekkeleri, zaviyeleri, bütün Osmanlı'dan şeyhler gitmiş oraya. Türkiye'deki şeyhler orada yatıyor, kabirlerinde yazıyor. Onlar hep orada te- tekkelerde şeyhlik yapmışlar. Ne mübarek.